Evet, yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün konumuz olan kişiyi kimileri temizlik bağımlısı olarak biliyor, kimileri ona foşur foşur reis diyor, kimileri de onu gerçek adı soyadı olan Cem Özkök olarak tanıyorlar. Cem Özkök dün hem X platformundaki hesabından yaptığı paylaşımla hem de Instagram story'den attığı paylaşımla çok büyük bir isyanda bulundu. Peki bu isyanının sebebi neydi? Cem Özkök neden 500.000 TL ceza yemişti? İşte bugün konumuz bu olacak arkadaşlar ve bu konuyu bütünlemesine değerlendireceğiz. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Evet, hiç bilmeyenler için bir bilgilendirme yapayım. Cem Özkök bir köşe yazarı. Aynı zamanda sosyal medyada ürettiği içeriklerle son yıllarda çok büyük bir tanınırlık yakaladı. Cem Özkök, namı diğer Foşur Foşur Reis, ürettiği içeriklerde çok sert bir şekilde temizlik yapıyor ve yaptığı bu temizlik de insanlar tarafından çok büyük bir ilgi görüyor. Peki anlattığımız senaryo çok pozitif. Yani sosyal medyada temizlik yaparak içerik üreten bir insan neden 500.000 TL ceza yer? İşte olayın bu kısmını zaten bugün detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Fakat öncesinde Cem Özkök'ün yaptığı açıklamaya bir beraber bakalım. Açıklama. Ticaret Bakanlığı'na. Az önce 500.000 TL ceza ödedim. Üstelik kendi markama ait olan bir lavanta yağını anlatırken yalnızca bir storiesine reklam yazmadım diye. Ki yüzlerce story attım reklam diye belirterek ve Türkiye biliyor kendi markam olduğunu. Dediler ki gizli reklam bu. Dedim ki kendi markam, buyurun bu vergi levham, şirket bilgilerim, vergilerim vesaire vesaire. Dediler ki reklam yazsaydın. 500.000 TL. Şimdi sorarım, bu hak mı? Helal mi gerçekten? Mesela gerçekten bir gizli reklam olur ya da beyana aykırı bir durum söz konusu olur. Göz göre göre paylaşırım, eyvallah. Haklılar derim, aslanlar gibi öderim. Ama bu durumu hakkımı helal etmiyorum. Neden mi? Herkes her şeyi biliyor. Ortalıkta olanları, sahtekarlıkları, vergi kaçıranları, o bu. Bir kez ağzımı açıp tek bir söz etmedim. Bunca bunlar yaşanırken, ne hesaplar varken, para için 7/24 sahte reklam yapanlar varken, Türkiye'de bu derece faydalı işler yapan, içerikleri üreten, çevresel tüm kamu alanlarının temizliği başta olmak üzere, yardım projelerine başlayan, kazandığı parayı hayır işlerine yatıran, ihtiyacı olanlara yardım eden, toplumu bilinçlendiren, doğru ve helal yaşayan, gençlere ve her yaşa örnek olan, Allah korkusu olup helal para kazanan ve paşa paşa bir fabrikanın ödediği kadar bu devlete vergi ödeyen birine gerçekten büyük ayıp edildi. Vardır elbet bunun da bir hayrı. Allah başka yerden helal şekilde verir. O ayrı mesele. Ama bu derece verici birinin kendi markasına ceza kesemezsin. Belki o parayla ben bir yardım yapacaktım. Yeni ihtiyacı olan birini buldum, onun evini tadilat yaptıracaktım. Neden çöpe attım ben bu parayı haksız yere? Şimdi sorarım, hakka girmek değil mi? Avukatım bu haksızlığa karşı dava açtı. Süreci takip ediyor. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Sevgiler Cem. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Cem'le hiçbir tanışıklığım yok. Haliyle de bugüne kadar hiçbir yerde ne görüştüm ne de muhabbet ettim. Yapılan bu açıklamayı son derece talihsiz buluyorum. Madem bir avukatı var, keşke avukatına bir metin hazırlatsaydı da o hazırlattığı metni yayınlasaydı. Nedenlerini sizlere biraz açıklamak istiyorum. Şimdi öncelikle bu işbirliği yazmayla alakalı kanun çıktığı zaman insanlarda çok büyük bir pozitif izlenim uyandırmıştı. Bunun sebebi de çok basitti. Çünkü bazı influencerlar olayın gerçekten cılkını çıkarıyorlardı. Hiç kullanmadıkları ürünleri, hiç tecrübe etmedikleri şeyleri ayan beyan yalan söyleyerek insanlara Atıyorlardı. Yine aynı şekilde yüklü miktarda ödeme almalarına rağmen bu bir reklam değil diyorlardı. Belki de kapalı kapılar arkasında faturasız işlemler yapıyorlardı. Yani bu işbirliği muhabbetinin yola çıkış amacı aslında gerçekten pozitifti. Hem faturasız dolaylı yoldan da vergisiz ödemelerin önünü kesecek hem de yine aynı şekilde olayın izleyiciler tarafında izleyicileri koruyacaktı. Yani bir influencer reklam yapacağı zaman bunu alenen işbirliği yazmak zorundaydı. Haliyle de izleyici bilinçlenecekti. Ve yine aynı şekilde benim yurdum insanı çok fazla bilmez, bir bilgilendirme yapayım. İlgili kanunda şu da vardı. Bir influencer hiçbir şekilde kullanmadığı, hiçbir şekilde tecrübe etmediği bir şeyin reklamını yapamaz diyordu ilgili kanun. Ha buna ne kadar uyuluyordur veya bunun ne kadar takibi yapılabilir elbette bu kısmı tartışmaya açık. Fakat ilgili kurallar arasında dediğim gibi bu madde de vardı. Şimdi tüm bu bilgiler ışığında Cem'in olayına geliyoruz. Cem'in olayı ilk patladığı zaman Instagram'da bir story attım ve attığım story'de şunu söyledim. Bu işbirliği muhabbeti fazlasıyla suistimal ediliyor. Neden suistimal ediliyor? Bunu söyleme sebebim Cem'in 500.000 TL ceza alması falan değildi. Ki eğer yanlış bilmiyorsam bu olayla alakalı davalarda parayı sizden peşin alıyorlar. Fakat dava sonucunda çok büyük bir kısmını geri veriyorlar diye duymuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Daha önce bu konu özelinde çalışan bir avukat varsa yorumlar kısmından bizleri aydınlatabilir. Şimdi burada mesele şu arkadaşlar. Kurallar eleştirilebilir. Yasalar eleştirilebilir. Sonuç olarak bunların tamamı insanlar tarafından konulan kurallardır. Hiçbir yasa eleştirilemez değildir. Ben o story'de aslında Cem'in açıklamasını korumuyordum veya Cem'in açıklamasını desteklemiyordum. Ben o story'imde sadece bu işbirliği veya ortaklık yasasını eleştiriyordum. Nedeni ise çok basit. Böyle bir yasa varsa evet Cem Özkök ceza almalıdır. Bu 2 kere 2 4. Fakat günün sonunda yasa ne kadar mantıklı? Mesela şöyle düşünelim. Bugün ana akım medyada bir magazin programı sunuyoruz. Ve ilgili programı sunarken de sallıyorum bir mekan çıkışında Nusret'e denk geldik. Muhabirimiz de Nusret'e dedi ki Nusret Bey nasıl gidiyor? Nusret de şu cevabı verdi. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz çok yoğun çalışıyorum. Şimdi işte Şişli'ye de yeni bir şube açtık ve çoğunlukla orayla ilgileniyorum. Çok yorgunum. Şimdi bu matematikle bu da reklam oluyor. Fakat bundan dolayı magazin programı veya Nusret bir ceza alıyor mu? Pek zannetmiyorum. Niye? Çünkü Nusret'in zaten kim olduğu belli. Nusret'in zaten hangi markaya sahip olduğu belli. Ve Nusret'in kendi markasıyla alakalı konuşması da bana göre reklam değil. Ben olaya bu bakış açısıyla baktığım için hiçbir şekilde bu olayı mantıklı bulmuyorum. Ha bakın, içerik üreticisinin reklamını yaptığı şey kendisiyle hiçbir şekilde ticari bağı olmayan bir markadır. O zaman son derece katılıyorum. İşbirliği kesinlikle yazılmalıdır. Karşılığında bir ücret alındığı için reklam yapılıyorsa bu izleyiciye aktarılmalıdır. Ama ve lakin Burak Güngör sallıyorum bir tişört markası kurdu ve adı Burak Güngör. Burak Güngör, Burak Güngör adını taşıyan bir marka ile alakalı story atarken neden işbirliği yazsın? İzleyici zaten her şeyin farkında. Bu benim markam ve haliyle kendi markamı tanıtıyorum. Yani bu yasanın amacı izleyicinin bilincinde insanların reklam olduğuna uyanmasıysa bir insan zaten story'mi izlerken kendi markamı kötülemeyeceğimi bilir. Yani bunun bir reklam olduğunun farkındadır. İşte ben bu açıdan bakarak ilgili yasanın ve bana göre çok yerinde olan yasanın bu şekilde uygulanmasını saçma buluyorum. Bu benim bakış açım ve ben bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. Ve tekrardan altını çiziyorum. Son yıllarda çünkü her şeyden korkmaya başladınız. Arkadaşlar bir yasayı saçma buluyorsanız mantıklı bir şekilde ahlak kuralları çerçevesinde, yasalar çerçevesinde saçma bulduğunuzu nedenleriyle beraber söyleyebilirsiniz. Yani sonuç olarak Cumhurbaşkanımız bile bazı konuşmalarında bazı yasaları çok fazla eleştirdi. Çok basit bir mantık yürütecek olursak suç olsa bunu Cumhurbaşkanımız yapmazdı. Şimdi benim bu işbirliği yasasına dair düşüncelerim bu şekildeydi. Gelelim Cem'in açıklamasına neden talihsiz dediğime. Şimdi öncelikle Cem'in açıklaması Türkiye'nin gerçekleriyle %100 örtüşen bir açıklama. Açıklamanın bazı yerleri var ki zıngır zıngır titreyerek ağlayacaktım. Yine aynı şekilde açıklamanın bazı kısımları var ki gülmekten yerlere yatacaktım. Neden mi? Şimdi gelin hangi kısımlardan bahsettiğimi sizlere bir anlatayım. Cem ilgili açıklamasının sonlarına doğru diyor ki: Türkiye'de bu derece faydalı işler yapan, içerikler üreten, çevresel tüm kamu alanlarının temizliği başta olmak üzere yardım projelerine başlayan, kazandığı parayı hayır işlerine yatıran, ihtiyacı olanlara yardım eden, toplumu bilinçlendiren, doğru ve helal yaşayan, gençlere ve her yaşa örnek olan, Allah korkusu olup helal para kazanan ve paşa paşa bir fabrikanın ödediği kadar bu devlete vergi ödeyen birine gerçekten büyük ayıp yapıldı. Yani bakın gerçekten tüylerim diken diken oldu. Şuraya kendini övdüğü iki cümle daha ekleseydi Ulu Önder diye arkasından koşacaktım. Ya bak her şeye saygım sonsuz. Bir insan kendisini çok sevebilir, kendisini çok yükseklerde görebilir. Bunların hepsine tamamım. Ama günün sonunda içerik üreticisisin abi. Ve ürettiğin içeriklerde böyle bilim, kültür, eğitim falan değil. Yani insanlara böyle über şeyler katan veya insanları bazı konular hakkında inanılmaz bilgilendiren bir insan falan değilsin. Temizlik yapıyorsun, güzel yapıyorsun, eğlenceli yapıyorsun ve insanlar seni bu yüzden takip ediyorlar. Yok kamu alanlarını temizleyen, yok topluma örnek olan, yok her yaştan insana örnek olan, yok öyle olan, yok böyle olan. Ya hakikaten iki cümle daha eklesen toplanıp sana tapmaya başlayacağız yani. Kendini öyle bir hale getirmişsin metinde. Yine aynı şekilde mesela metnin devamında benim bu hayatta en sevmediğim, Türkiye'de de inanılmaz derecede alışık olduğumuz muhabbetlere giriyor. Allah korkusu olup helal para kazanan ve paşa paşa bir fabrikanın ödediği kadar bu devlete vergi ödeyen birine gerçekten büyük ayıp yapıldı. Vardır elbette bunun da bir hayrı. Allah başka yerden helal şekilde verir. O ayrı mesele. Belki de o parayla ben bir yardım yapacaktım. Yeni ihtiyacı olan birini buldum, onun evine tadilat yaptıracaktım. Neden çöpe attım ben bu parayı haksız yere? Şimdi sorarım, hakka girmek değil mi? E ben de şimdi sorarım o zaman Cem, çok fazla abartmamış mısın? Bak mesele senin hakkına falan girilmesi değil. Ben zaten videonun ortalarına doğru dedim ki ben bunu saçma buluyorum. Ama ve lakin şu muhabbette fazlasıyla baydı yani. Ben Allah korkusu olan biriyim, doğru yaşayan biriyim, öyleyim böyleyim. Ya ne alakası var kardeşim ya? Allah korkusu olmayan biri doğru düzgün yaşayamıyor mu? Veya Allah korkusu olmayan birine şu ceza kesildiğinde mesela haklı mı oluyor bu sefer kesenler? Ya bu dramatizeyi neden yapıyorsun mesela? Yani en ufak şeyde haklı olun ya da haksız olun bu ülkede hiç fark etmiyor. Bazı insanların ağzından çıkan ilk laf Allah oluyor. Açıklamaya direkt Allah yolundayız, öyleyiz böyleyiz diye başlıyorlar. Ya ne alakası var abi? Yasa belliymiş, yasaya aykırı bir durum yapmışsın ve ceza yemişsin. Günün sonunda bundan dolayı bence sana ceza kesilmemeli. Bunu tekrardan belirtiyorum fakat yasada da diyor ki kesilmeli. O zaman ne yaparsın? Gider davanı açarsın, yine aynı şekilde benim yaptığımı yaparsın. Dersin ki ben bu yasanın arkasındayım ama yasanın bu kısmı sıkıntılı. Bu kısmından dolayı da benim dilim yandı. Bununla alakalı olarak da dava açtım. Lütfen arkadaşlar siz de bana destek olun dersin. Bak buna son derece saygı duyarım. Ama açıklama metninde yok Allah yolundayım, yok doğru yaşamaya çalışıyorum, yok yardımcı olacağım insanlara, belki de olacaktım ama paramı aldınız vesaire vesaire. Ya istisnasız her olayın bu kadar çok dramatize edilmesine ben artık katlanamıyorum bu ülkede.
Abi insanlara yardım ediyorsan, ihtiyacı olanlara ev yaptırıyorsan veya bir şeyler veriyorsan Allah senden razı olsun. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama devamında o zaman mesela sallıyorum illegal bir iş yapan insan da çıkıp desin ki ya ben illegal bir şey yapıyordum ama insanlara da çok yardım ediyordum. Şimdi siz benim bütün paramı el koyuyorsunuz ama ben bu parayla sallıyorum bir tane ihtiyaç sahibi olan mahalledeki evleri komple yenileyecektim. Siz benim paramı aldınız, ben şimdi bunu nasıl yapacağım? Bu hakka girmek değil mi? E ne yapacak abi devlet? Şunu mu diyecek? Aa kardeşim pardon, sen o mahalleyi yenileyecektin, gel ben senin illegalden kazandığın parayı sana geri vereyim. Bu mudur abi mantık? Yani açıklamanın bu kısmında yardım yapacaktım, onu yapacaktım, bunu yapacaktım. Buralara niye giriliyor abi? İşinize gelince mesela şunu söylüyorsunuz. Bir elin verdiğini diğer el görmemelidir. Ama mesela herhangi bir konu hakkında sıkışınca da hemen bunlar ortaya atılıyor. Şimdi aranızdan biliyorum ki bazı insanlar şunu söyleyecekler. Cem hakkıyla para kazanan biri, sen illegal yapan bir insanla karşılaştırıyorsun. Bak cahili anlatır gibi anlatayım. Totalde illegal iş yapan insan illegal bir şekilde para kazandığı için devlet parasına el koyuyordur. Cem'in olayında da Cem yasalara göre illegal bir şey yaptığı için Cem'e 500.000 TL ceza kesiliyordur. Yani totalde aslında matematikte hiçbir fark yok. Eğer Cem isyan edebiliyorsa o adam da isyan edebilir. Ama isyanlarını bu dilde yaparlarsa ikisi de saçmalamış olurlar. Bakın Cem'le benim hiçbir şekilde sorunum yok. Zaten bu konuyla alakalı olarak attığım ilk story'de de aslında verilen cezayı saçma bulduğumu dediğim gibi dile getirdim. Fakat ben artık bu tarz açıklamalardan bu ülkede çok sıkıldım. Az önce de belirttiğim gibi bu ülkede haklı veya haksız, kim ne yaparsa yapsın ilk ağzından çıkan laf Allah oluyor. İkinci ağzından çıkan laf ben çok yardımsever biriyim, ben öyleyim, ben böyleyim oluyor. Üçüncü ağzından çıkan laf da Allah her şeyi görüyor vesaire vesaire oluyor. Bu her olayda böyle ve gerçekten kabak tadı verdi. Ya bu tarz manevi değerlerin bu kadar saçma olaylarda dillendirilmesi, bu kadar saçma olaylara meze edilmesi ve olayı dramatize etmek için kullanılması bana çok ayıp geliyor. Bu benim düşüncem. Belki de bazı insanlar bu açıklamayı okuduklarında vay be helal olsun demişlerdir ki demişlerdir. Bundan da çok fazla eminim. Evet, Cem Özkök olayı benim nezdimde kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün saat 3'te bir yeni video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.